Arkadaşlar bakın böyle bir kutu. Bakın böyle bir kutu gördüm. Robot'ta ve onu alıyoruz. Yeşil bir kutu. Böyle bir tane üst çıktı. 8 diyor. Bakalım neredeymiş 8 kutu? Böyle yeşil yapmışlar olabilir. Ne? Arkadaşlar şuna bakın. Bak buraları ışık olmuş arkadaşlar. Şöyle buralar ışıklıydı. Market değişmiş mi? Oraya bakalım, market değişmiş mi? Arkadaşlar marketteki bir şeyler değişmiş mi? Bir bakalım. Annem haber verdi bu arada. Kızım bu hediye gelmiştir diye. Ay şu güzelmiş arkadaşlar. Bakayım. Çok güzelmiş. Bakayım bu da varmış. <laughs> Marketteki şeyler değişmemiş. Sürpriz kutuya bakayım. Tamam. Buralar değişmiş. Havuza bakalım. Havuzda bir şeyler değişmiş olabilir. Kampta sürpriz kutu olabilir arkadaşlar. Bakın. Kampta sürpriz kutu olabilir diyerken burada bir akumamız var. Onu hemen alalım. Gel. Tamam arkadaşlar, akumamızı da aldık. Nimda kıyamam sana. <laughs> Ten rengime de su kaçtı. <laughs> Nimda.